Sakin olmak istiyorum.
Ol ol, sakin ol.
Gerçekten. Şimdi Göztepe deplasmanında isabetli şut yoktu değil mi?
Yok, son penaltı.
Yok. Evet. Bugünkü maçta var mıydı?
Yok.
Yok. Değil mi?
Yok, sıfır.
Ne diyeyim? yüz seksen dakika futbol oynuyorsun. Göztepe deplasmanında Talisca'yla penaltıyla kaleye vuran şut atıyorsun.
Evet.
Hoca transferler gelmedi diyor. Geç kaldı diyor. Ben de okey. Çünkü Eylül'e Eylül'e seçim kararı veren Ali Koç Başkan'ın niyeti inanılmaz bir kadro kurma, Şampiyonlar Ligi'ne girme, oraya güçlü gitme olur dedik. Ligde de oynayacağı maçları kazanır diye düşündük.
Evet.
Şu an hiçbiri olmadı. Ligde ilk maç sıfır sıfır, isabetli şut yok. Benfica iki maç yüz seksen dakika bir tane gol yok. Bu mu? Bak, kadro yetersizdir, eksiktir, odur budur şudur. iki yüz doksan dokuz milyon euro değerindeki Fenerbahçe kadrosu ligde, Süper Lig'de Göztepe deplasmanında bir şut atamıyorsa, Benfica deplasmanında kaleyi bulan bir şut atamıyorsa, onun yirmi dokuz milyonunu altyapıya harcarım, bir tane şut atarım iki maçta. Bak bundan daha acı bir şey olamaz. Bu kadar da fark yok abi.
Bence de.
City ile oynamadık ya. Bayern Münih deplasmanına gitmedik. Real Madrid'in Galacticos deplasmanına gitmedik. Benfica deplasmanına gittik ya. Bir tane şut atın ya. Ya bir Türk insana, bir futbol sever olarak bir tane şut atın ya. Bunu göreyim ben, not alayım ya. Yazık ya. Liva sürprizini yaşadık. Liva olmasa maç üç. Amrabat kaptırdığı her top tehlike. O topu da o kaptırdı dakika üçte. Ya arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum ya. Ya şu Szymański'nin hangi bankayla çalıştığını bana söyleyin ya.
Banka mı?
Evet. Banka diyorum. Kredi. Bu nasıl bir kredi ya?
Ha.
Bu nasıl bir kredi ya? Sahanın içinde bir tane olumlu hareketi olmayan, on numara sıfatı verilen, sadece koşuyor diye Mourinho'nun üç tane Szymański olsa oynatarım dedi. Bugün bence ilk oyundan çıkması gereken adam maçı bitiriyor. Bir tane doksan dakikam var ya. Bak Ali Koç suçludur, yönetim suçludur, Mourinho suçludur. Biraz sonra hepsine detaylı gireceğim.
Gireceğiz.
Hepsine. Ama kardeşim ya, siz de onar on beşer milyon net alan, on beş yirmi milyon otuz milyon bonservisi olan oyuncularsınız ya. Hiç mi gururunuz yok ya? Bir tane isabetli şut atın ya. İsabetli şut atın ya. Maçı izliyorum, Duran oyuna giriyor. Fenerbahçe'nin sol kenar oyuncusuna ihtiyacı yok arkadaşlar. En-Nesyri orada oynuyor, orta kesiyor. Duran orada oynuyor, orta kesiyor. Sol kenar almasınlar Kerem'i. Yalnız bir şey söyleyeyim. Ancak futbol tarihinde bazı şeyler Fenerbahçe'nin başına gelir abi.
Ee, çok acayip bir olay.
Benfica maç önü, önüne dönelim. Hı. Daha eşleşmeden önce Kerem Aktürkoğlu Fener'e geliyor değil mi?
Yönetim konuş.
Konuşuluyor. Yönetim teklif sundu. yirmi iki buçuk artı iki buçuk gitti.
Gitti oraya ya. Özel uçakla gidildi almaya.
Alınıyor alınmıyor. yüz seksen dakika top oynuyorsun.
Maçta gol atan Kerem Aktürkoğlu ve kariyerinin en güzel gollerinden birini atıyor. Gelişine tekte çatala. Anca abi bak buradan bile bir şey çıkar. Bazı şeyler olmuyor. Zorlamamak lazım. Bana kalsa Eylül'de seçim var ya.
Hı hı.
Ali Koç Başkan ve bugün Mourinho, şu an gün değişti. Perşembeye girdik.
Evet.
yirmi sekiz Ağustos.
Aynen.
Kendinize iyi bakın, olmuyor derim. Mourinho'yu Portekiz'de bırakırım. Gitsin milli takım P R'larını yapsın. Portekiz milli takımında çalışsın. Portekiz milli takım maçını da izlemem. Ya on beş yirmi milyon maaş alan bir teknik direktör bir gram takıma katkısı olmaz mı ya? Seni ben hiç yanlış anlamasınlar. Mesela lige çıkan Kocaeli'yi yen diye mi getirdim ya? Çok sinirliyim. Ben her zaman yenilmek var, yenilmek var derim. Fenerbahçe gibi iki yüz doksan dokuz milyon euro değeri olan bir kadro Benfica deplasmanında isabetli şut atamıyorsa kimse kusura bakmasın. Ben utanıyorum bir Türk insanı olarak ya. Vallahi utanıyorum. Fenerbahçe'yi taraftarlarla izledim burada ya. Yaşadıkları ruh halini biliyorum. Ya Mourinho, ya bir kere de sahanın içinde bir hayrını görelim ya. Eğer hayrını gördük diyen Fenerbahçeliler de varsa saygı duyuyorum. on aydır burada konuşuyorum, Mourinho düşmanı oldum. Buraya ne sunuyor bakıp sunamadığı için konuşup ben düşman oldum. Keşke haklı çıkmasaydım. Ve bu arada da maç önü de söyledim. Bugün yense de yollarım dedim.
Evet.
Mourinho'dan hayır gelmez arkadaşlar. Gelmez. Avrupa'da maç oldu mu bizde milli duygular var abi. Yani on yedi sene sonra ayağını Şampiyonlar Ligi'ne basıp Kadıköy'de minimum dört maçta Şampiyonlar Ligi müziğini bekleyen bu kadar taraftar, beklenti varken bir gün öncesi bu kaos yapanları, maçtan koparanları, bugün şut atamayan bu futbolcuları bence Fenerbahçe taraftarları unutmasın abi. Benfica favoriydi. Ben zaten yüzde altmış favori dedim maç önünde de.
Evet.
Ama benim beklediğimden de daha kötü oynayan bir Benfica vardı iki maçta da. Geçen senelerdeki Benfica değil dedik. Neden olmasın dedik. Ama ne diyeyim abi? Mourinho'nun söylediğine göre yönetim istememiş Şampiyonlar Ligi'ne girmeyi. Mourinho zaten ilk başta biz UEFA Avrupa Ligi takımıyız. Hadi git ya. Ya git evine, evine gitsin ne bil. Yok ya. Ya vallahi bak kovulsun diyor ya.
Değişmez o.
Ya Sayın Başkan Ali Koç ya kov bunu ya. Ver tazminatını ya. Helal hoş olsun de ya. Hayrına olur bence ya. Bundan hayır yok çünkü. Hayır yok. Biz söylüyoruz on aydır. Düşman oluyoruz. Kimse kusura bakmasın ya. Hani bizi sinir hastası etti ya. Vallahi sinir hastası ya.
Olma olma. Olma olma.
Sol bek kim oynayacak? Yorumcular söylesin. Ya senin görevin ne ya? Ya Mourinho senin görevin ne ya? Diyorsun ki imkansızları başardım. Diyor ki ben diyor benim kadrom diyor Benfica'dan kötü. Göztepe kadrosu senden daha kötü. İsabetli şut atamadın.
Ben de bu da kabul edilir değil. Ya bir doksan dakikada her takım her takımı yenebilir, eleyebilir ya.
Tabii. Bakalım şimdi.
Beşiktaş'ın kadrosu geçen sene senden iyi miydi ya? İçeride dışarıda yendi seni ya. Ya lütfen arkadaşlar şimdi Ali Koç Başkanı ayrı eleştirelim. yedi yıl şampiyon olmadı, biz burada eleştiriyoruz. Başarısız, net, yüzde yüz.
Yok abi. Bu adamın derdi, işi gücü kimse kusura bakmasın. İşi gücü Fenerbahçe'ye tatil yapmaya gelmiş. Bu Jose Mourinho falan değil. Bunun I Q'sunu test etsinler. Bu benim Chelsea'nin başında, Madrid'in başında izlediğim Jose Mourinho olamaz. Bu kadar futbol katili bir teknik direktör ben ömrümde görmedim. Ömrümde görmedim. Ulan bir, geçen sene mi ondan önceki sene büyük ihtimal geçen sene Bayern Münih Galatasaray maçı vardı. Bayern Münih'e Galatasaray takımı yenildi diye dünyaları kopardık ki Bayern Münih. Ki futbol oynamadan üç tane gol attılar. Ya bugün Benfica kalesine dört tane şut yok arkadaşlar. Ya nasıl olacak diyorum ki hani bir ihtimal diyorum belki diyorum bir şey olur diyorum döner diyorum Fenerbahçe. Hani yok abi yani o, o meşaleyi ateşleyecek oyuncu Fenerbahçe'de yok kardeşim yok. O meşaleyi ateşleyecek oyuncu yok Fenerbahçe'de. Skriniar hayatı kaydı adamın ya. Ya Allah dedi ki Allah. Oğlum dedi bak dedi kulum dedi Fenerbahçe dedi. Yapma dedi on ikinci dakikada gösterdi. Çok kötüsün dedi. Mourinho'ya dedi ki değişiklik yap dedi. on ikinci dakikada golü iptal etti. yirmi dördüncü dakikada bir daha bir uyarı geldi. Dedi ki Mourinho dedi. Bak dedi şu Szymański'yi al oyundan Amrabat'la dedi Mourinho dedi. Almadı hop ondan sonra abicim otuz altıda. Abi bu kadar kötü. Bir hamle yap ya. İlla senin soyunma odasına mı gitmen gerekiyor? Bir hamle yap. Yazık günah. Ne oldu? Geçen hafta Kocaeli Spor'u gören elliden altmıştan vuruyordu. Kocaeli Spor'u gören elliden altmıştan şut atıyordu. Ne oldu? Vuruyordunuz Talisca. Neden bugün yok? Olmaz abi bu sistemle olmaz olmaz. Geçen hafta bak Kocaeli maçından sonra da bunları söyledim. Fenerbahçe'nin oynadığı futbol futbol değil dedim. Ama ne hikmetse bize bir dediler ki yok Fenerbahçe'yi sevmiyor Batuhan. Ya kardeşim ben futbolu seviyorum futbolu. Ben güzel oynanan futbolu seviyorum. Bir buçuk saatim çalındı ya. Bir buçuk saat Fenerbahçe ata gitsin diye bekledim lan. Bir buçuk saat. Bir buçuk saat Fenerbahçe'de bir kişi bir şey yapsın dedim. Szymański bir adam geçsin. En-Nesyri dedim bir tane göğsünü alsın vursun. Bir top saklasın bir bıraksın. Bir buçuk saat. Bir buçuk saatin sonunda elimde ne var?
Hiçbir şey.
Elimde ah diyebileceğim bir tane pozisyon var. O da gol olsa on kişi kaldık zaten. Neler olacak belli değil. Yazık ya bu kadar milyon milyon eurolar harcanıp da bu kadar başarısızlık çok fazla ya. Yemin ediyorum çok fazla ya. Abi bu takımın sistemi ne? Hücum yapamıyorsun. Oyun bak. Szymański topu alıyor. Kontrole kalkacaksın. Önde En-Nesyri sol kanada gitmiş. Sol açık gibi oynuyor. Sağ tarafta kimse yok. Arkadan garibim koşmaya çalışan bir tane Brown var. Ya Brown bu pozisyonda oynayabilir mi? Dilimde tüy bitti ya. Mourinho'nun acilen Fenerbahçe kulübünden ayrılması, yerine gerçekten aklı salim, bu işlere daha rahat, Turkcell Süper Lig'i daha iyi bilen bir teknik direktörün gelmesi lazım. Fenerbahçe bu gidişle Mourinho ile uçuruma gider. Böyle bir sistem yok. Bu futbolun katilliğidir. Bu tazminat peşinde koşan hocanın tek futbol oynatmasıdır olsun. Çünkü böyle bir şey yok. Ya futbol takım oyunudur. Her topu alan Fenerbahçeli sahada yalnız başına böyle kalacaksa kim yapacak ya bu işi? Kim yapacak bu işi?
Nitekim Fenerbahçe'nin ilk yediği golde. Abi dönen topların hepsini Benfica aldı. Nasıl bir sistemi var Mourinho? Hücum yapamıyorsun, dönen top alamıyorsun, defans yapamıyorsun. Ne yapıyorsun abicim sen? Ya bu, bu var ya, bu oyuncuları da rezil eder ha. Yazık, yemin ediyorum Türk futbolu bu kadar zor değil ya. Profesyonel olacaksın abi bu işlerde. Profesyonel olacaksın. Ya ChatGPT'ye sor ya. Fenerbahçe şampiyon olduğu yıllar hangi taktikle oynamıştır? Turkcell Süper Lig'de en başarılı taktikler hangi taktiklerdir? Ya dünya artık teknoloji değişti ya. Millet uzaya araba yolluyor. Biz hala kanatsız oynamaya çalışıyoruz ya. Sen Beşiktaş'ın hoca mısın mısın Jose Mourinho? Kanat mı yok elinde? Var Oğuz'un var, İrfan Can'ın var, herkes var ya. Bu kadar eziyet edilmez. Bir taraftara bu kadar eziyet edilmez baba, edilmez. Yazık ya bu Fenerbahçe taraftarına. Vallahi yazık, günahtır ya. Adam kalkmış da Portekiz'e gitmiş ya. Vizesini almış, biletini almış. Yazık değil mi bu çocuklara ya?
Yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi müziğini en azından uzaktan dinlemiş olduk işte. Ee, birkaç paylaşım yaptık Şampiyonlar Ligi müziği maçı falan filan diye. En azından bir havayı solmuş olduk. Döndük geriye yani. Sen içeride on kişi kalmış Benfica'ya avantaj sağlayamazsan, bir sıfır bulamıyorsan, e burada da işte dualarla mualarla ama işte o top girmiyor abi. Ben her zaman söylediğim bir söz var. Allah bu adama nasip etmiyor, anladın mı? Kim ne derse desin, herkesin inancı farklı. Çok fazla bu hayatta at toplamamam lazım. Bir yerde çıkıyor. E, o topun o çataldan dönmesi falan tesadüf değil abi. İşte yıldızlar Benfica'da demek ki tam yerinde değilmiş. Yerinde olsaydı o top girerdi. Yıldızlarla da olmuyormuş bu iş. üç yüz otuz üç milyon değerindeki Benfica, senin takımın iki yüz doksan dokuz milyon. Bu kadar arada klas farkı olamaz. Hı hı. Bak, kaybedersin, elenirsin ama bu kadar klas farkı olmaz. Yani bu kadar kötü futbol, bu kadar işte bir tane En-Nesyri'nin kafa topu var işte, o da şansa mansa vurdu etti etti. Bir tane pozisyonumuz var. Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Tek bir maçımız var. Adamlar Singo'yu açıkladı. Kerem de bize bir gün attı.
Hı.
Neymiş? Sevinmemiş etmemiş. Sonuçta seni Şampiyonlar Ligi'nden etti. Sen bu transferi e, yapsaydın bir hamle yapardı. En azından bir hamle yapardı yani. Sen Kerem'i alsaydın biz bu turu geçerdik anlamda söylemiyorum. Ama Kerem bir şekilde golü buldu. Bir sürü de kaçırdılar. Normalde maç iki üçe gider.
Özellikle ilk yarı.
İlk yarı yüzde yüz Livakovic'in şeyi. Büyük sıkıntılar var dedim bundan birkaç hafta evvel. Çünkü sen beş atıyorsun Feyenoord'a, sonra gidiyorsun Göztepe'ye şut atamıyorsun. Devamında yine Benfica maçı aynı şekilde. Sonra işte bir Kocaeli maçı oynuyorsun arada. Transferler hazır mı değil mi? Jhon Duran yirmi milyon üzerinde maaş alıyor. Jhon Duran nerede? Hangi maçı nasıl alacağız? Mourinho ne yapacak? Mourinho ağzı güzel laf yapıyor. İşte Bruno Lage mıydı onların hocası herhalde?
Evet.
Onda güzel güzel laflar söylüyor.
E adam koyup geçti yani. Sen hiçbir şey yapmadın. Sen yine kapandın. Yani kimse yanlış anlamasın da bugün Mourinho'nun oynattığı futbolu sokaktan iki kişi getirsem hiç futbola alakası oynamayan aynı o futbolu oynatır herhalde. Top ayağına geldiğinde kontra yapacak bir takım değil zaten. Kontraya çıkamıyoruz. E önde topu tutamıyoruz. Orada çoğalalım. Abi şimdi bana bir anlatın. Szymański denen bir adam var. Bu İsmail Kartal döneminde terör estiriyordu. on numara top oynuyordu. Asist gol ortada. Fred. Fred'siz Fenerbahçe düşünülmüyordu. Bir de Amrabat. Üç tane orta sahamız var. Doğru mu? Şimdi bana söyleyin. Bu üç orta sahayla biz nasıl oyun kuracağız? Kim burada bir ekstra? Mesela Szymański'nin özelliklerini söyleyin bana bu maç için. Mesela Szymański. Şimdi birebir mi iyi? Final pası mı iyi? Ara topu mu atıyor? Şut mu çekiyor? Takımı işte ikinci bölgeden üçüncü bölgeye mi taşıyor? Fred aynı şekilde doksan dakika yok. Yani biz bu maçı nasıl alacağız mesela? Ben her şeyi geçtim. Bu maçı Fenerbahçe nasıl alacak abi? Bana anlatın. Ben anlamıyorum futboldan. Herkes futboldan anlıyor ya. Herkes işte Fenerbahçeli ya. Anlatın abi. Yazık günah değil mi ya? Adamlar Sané'yi almış.
Talihsiz. Evet.
Osimhen'i bitirmiş. Singo'yu almış. Bissima'yı konuşuyorlar. Sonra biz niye olamıyoruz? İşte onlar parayı nereden buldu? E biz de üç yüz milyonluk kadro kurduk kardeşim. Ama önüne geleni alıyoruz. Her sene yeni bir şey deniyoruz. Gidiyoruz bir tane işte Bayer Leverkusen'den sportif direktör alıyoruz. O bir şeyler deniyor. Abi burası Bundesliga değil. Fenerbahçe'de travma var. Fenerbahçe her maçı kazanmak zorunda. Fenerbahçe işte bu maçı alıp Şampiyonlar Ligi'ne kalmak zorunda. Bu kadar arada otuz milyonluk bir farkla bu kadar ezilemezsin abi. Birincilik, ikincilik takımı maçı gibi yani. Bu kadar ezilemezsin abi sen. Bu kadar fark olamaz ki. Olmaması lazım. Bunu da Mourinho sağlayacak. Ama Mourinho'nun bir sıkıntısı var dedim yönetimle. O da birazcık kusmaya başladı.
Evet.
Abi yönetim bu işi bilmiyor abi. Bilmeyen adamları toplamışlar. Hepsinin ağzında pro. Hepsi şov yapıyor. Kendi reklamını yapıyor hepsi. Hamdi Akın çıkmış Benfica kolay geçeriz. Nerede geçtim mi? Mourinho diyor ki ben onu tanımıyorum. Maçtan evvel hoca as başkanla atışıyor. As başkan çıkmış Benfica'ya geçeriz. Benfica kim falan ayağa. Hep, hep aynı hareketler.
Evet.
Abi top oynayacaksın. Top, top. Futbol oynamadan sen şuradan şuraya geçemezsin. Ben anlamadım bu işi yani. Bilmiyorum nasıl olacak. Yeneceksin abi, atacaksın golü. Gol atmadan tur atlayamazsın. Atacaksın. Ha Mourinho burada bekleyeyim ben doksan dakika. Belki bir yerde bir free kick olur, bir şey olur falan. Abi öyle kurnaz, abi öyle olmuyor. Daha çok koşacaksın. Daha çok. Adamlarda Rios diye bir adam var. Adam tek başına bizim üç tane orta sahadan daha fazla koşuyor, daha fazla topla buluşuyor, daha fazla aksiyona giriyor. Bizde pas istasyonu yok ki. Ayağını alan topu kaybediyor. En-Nesyri öyle gibi, Szymański öyle gibi, Fred yok, Amrabat hiç yok. Nasıl top oynayacağız? Nasıl, nasıl yeneceksin yani nasıl? Şu kadroda nasıl abi, nasıl olacak yani? E şimdi diyecekler ki Olsun. UEFA falan hep aynı hikaye. Her sene aynı hikaye dönecek. Seçim var. Ne olacağı belli değil. Ya çıksın Ali Koç aday olsun. Kimse de aday olmasın. Ne yapıyorsa yapsın. Bitirdi Fenerbahçe. Yazık günah ya. Ne anlatıyorsunuz bana? Her sene aynı. sekiz sene sıfır çıkmış adama e, şeylik yapıyorlar ya. Böyle bir şey olur mu ya? Kul hakkı diye bir şey var. Yazık günah. Camiye ne hale getirdiler ya. Yazık günah abi yani. Allah aşkına şu, bir, bir tane Fenerli zevk alıyor mu ya Fenerbahçe'yi seyretmekten? Allah için her şeyi bırakın ya. Bırakın Ali Koç'u yönetimi, Mourinho'yu. Yani maç başlıyor. Hani öyle bir sevda ki bu. İşte maç başlıyor, bir heyecan oluyor, anladın mı? Sonuçta Fenerbahçe'nin maçı kazanırsa şampiyonu. Abi yazık günah ya. Vallahi billahi yazık günah ya. Yazık, bu kadar para alıyorlar ya. Yazık günah. Jhon Duran'ın aldığı paraya. Yazık günah ya. Ya Jhon Duran bana ligde yirmi otuz gol atsa ne olur ya? Valencia'da attı kırk gol. En-Nesyri de attı yani. yirmi milyon veriyorsun. yirmi milyonluk adam mı Allah aşkına? İki top tutamıyor. Oyuna girdi yine yerden kalkmadı. Otamendi'yi gördün mü? Kaç kere devirdi?
Evet.
bir doksan boyunda Talisca'yı yerden yere vurdu. Hı hı. Niye biliyor musun? Fiziki. Türkiye'de alışmışlar. Dokundu mu faul, dokundu mu faul. Aman böyle, aman böyle, aman bana dokunmayın. Her şeyde faul arıyorlar. Adamlar nasıl oynuyor? Nasıl oynuyor topu? Hayvan gibi. Her yerde basıyorlar. Çünkü başka türlü ekmek aslan ağzında alacaksın. E bak işte. Bak abi ben ben bir şey anlatmama gerek yok ki. Ben Fenerbahçe kaybettiğinde falan değil abi. Bu genel bu. sekiz senede Fenerbahçe yedi şampiyonluk yaşadı da ben Fenerbahçe'yi mi eleştiriyorum? Her sene her sene her yayın aynısını konuşuyoruz. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah ya.
Her iki maça da teknik ve taktik olarak iyi hazırlanmış. Her duran topta bir oyun kurmuş takımı sen ne hakla eleyecektin? Sen eleyemezsin. O seneler. Elenmeyecek takım değilmiş. Ee, ama Feyenoord maçında beş atınca şımardın. Yarın arayın düşürdük de dedin. E işte öyle oldu bak. Aziz Yıldırım yazsa bu senaryoyu olmaz. Bu kadar burada ben çok belli oldu der. Benim yazdığım çok belli oldu. Arada bir şey olsun der. Bari maç uzatmaya falan gitsin der. Ee, Karma işte bu. Buna karma deniyor. Yani sen hayatta yapman gereken işi yapmadığın zaman hayat sana bir tokat atıyor. O tokatı da yiyince bir dur- duruyorsun. Bazen ders alıyorsun. Almazsan, şımarıklığa devam edersen hayatta bu şımarıklığı affetmiyor. Kerem'in golüyle eleniyor olman çok dramatik yani. Gerçekten Aziz Yıldırım yazsa bunu ya da işte Saadettin Bey yazsa böyle bir şey olmaz. Yani bu kadar olmaz. Yani düşünsene, bir futbolcu var. Senin eşleştiğin takım.
Önce eşleşme de yok.
Eşleşme yok. Bir futbolcu var, bir takımda oynuyor. O takımdan o futbolcuyu alacaksın. Almak istiyorsun. Futbolcuyla da anlaşıyorsun. Kulüp de diyor ki bir eşleşmeye bakalım. Bir eşleşmeye bakalım. Sonra o tesadüf bu ya. O kulüple eşleşiyorsun. Kulüp diyor ki Ee, ben sana bu turda satmayacağım. Sen ne diyorsun ki şimdi ben alayım, gerekirse oynatmayayım. Tamam olabilir filan diyorlar. Biz bir Nice maçına bakalım diyorlar. Nice maçını geçiyor, tamam alabilirsiniz diyorlar. Ama sen o sırada şımarıp teklifini beş milyon euro düşüğe çekince adam da hayvan terli diyor. Ondan sonra futbolcuyu iki maçta da on bir oynatıyor. Ve o futbolcuyu ikinci maçtan önce ilk teklif ettiğin rakamla tekrar alacağız, dönüşte getireceğiz, Kerem'le birlikte geleceğiz diyorsun. Kerem'le birlikte geleceğiz diyorsun. Maçtan evvel bir tane yöneticinin ne var canım Benfica'da? Kerem'i de inşallah alacağız filan diyor. Hocan da diyor ki sana bir güzel geçiriyor. Hocan da.
Alamaz diyorlar bunlar.
Hocan da bir güzel geçiriyor. Bunlar kimseyi de alamaz diyor. Bırak Kerem'i Merem'i hiç kimseyi alamazlar diyor. Ve senin bu şımarıklık yüzünden almadığın futbolcunun golüyle eleniyorsun. En iyi futbolcun rakibinin eski futbolcusu. En etkili futbolcun rakibinin eski futbolcusu. O da seksen birde atılıyor. Bunu film yazsan Netflix'e hadi canım der. Bu kadar da olur mu lan der adam.
Bu kadar mı dersin yani? Bari başka adam kırmızı görseydi.
Ha, başkası kırmızı görsün bari filan olur yani. Karma karma. Nasip. Yok yok Ali Bey'de yok. Olmayacak. Ne yapsa olmayacak. Ali Bey oldukça olmayacak. Bunu anlatıyorum ben. Ben İnşallah dinler. Yani ailesinin falan da dinlemesi lazım yani. Olmayacak onunla yani. Olmuyor. Ya bu kadar olur mu abi? Bak doksan dokuz puan aldı. doksan dokuz puan aldı. O zaman da olmadı abi. En az hatayı yaptığı sene bile olmadı abi.